Bolu'da amatör yeri de bir ayrı. Bu sene
Bolu 1. Amatör Küme'de yeni sezon startı verildi. 2023-2024 futbol sezonu kuralları çekildi. Bolu 1. Amatör Küme'de yeni sezonda da Akay Kardeşler adı altında maçlar oynanacak. Kura çekimine Bolu Gençlik ve Spor İl Müdürü Emrullah Güler, Bolu Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı Cemalettin Metin, Futbol İl Temsilcisi Hasan Aksay, taban birlikleri ve amatör takım yöneticileri katıldı.
Davranışlarımızda.
Akay Kardeşler 1. Amatör Küme'de 2023-2024 futbol sezonunda 15 takım mücadele edecek.
A grubu.
Bolu Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı Cemalettin Metin, Karaçayır'ı yılın 12 ayında canlı tutmak için çalıştıklarını aktardı.
Yılın 12 ayı Karaçayır'ı canlı tutmak adına yönetim kurulu arkadaşlarımızla beraber başta Gençlik Spor İl Müdürümüzün destekleriyle amatör futbola elimizden geldiğince katkı vermeye çalışıyoruz. Bu katkının içinde olmazsa olmazlar amatör kulüplerimiz tabii. Bu cevakar arkadaşlarımızı ben cani gönülden bir defa daha kutluyorum. Geçen yıl başlattığımız amatör liglerimizin sponsorluk anlaşmalarına ben buradan Cemil Akay kardeşime teşekkür ediyorum. Bu yılda aynı destekle devam ettiği için ve biz de buna karşılık amatör ligimize ve yaş gruplarımızda geçen yıla ve önceki yıla göre takım sayısında ve sporcu sayısında hızlı bir yükselişle Bolu'yu, Bolu Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu ve Bolu Gençlik Spor İl Müdürlüğümüzle beraber örnek federasyonlardan biri yapma konusunda elimizden geldiğince var gücümüzle çalışıyoruz.
İl Müdürü Güler, Karaçayır'da bulunan sahalara 1500 kişilik tribün iyileştirmesi yapmayı amaçladıklarını vurguladı.
Seben, Mengen, Yeni Çağ'da yeni sahalar yapıldı. Bunlarla ilgili soyunma odaları ihtiyacı var. Efendim işte Gerede'de takımımız bölgesel amatör ligde oynuyor. Oraya bir elektronik, profesyonel bir scoreboard lazım. Efendim sahanın bazı yenileme işlemleri var. Bunlarla ilgili çalışmayı da başlattık. Bakanlığımız da gerekli girişimleri yaptık. İnşallah yakında bunun da neticesini alacağımızı düşünüyorum. Ama en nihayetinde 3 nolu sahamızda doğal çim futbol sahası yapımına başladık malumlarınız üzere. Orada da gerçekten çok güzel profesyonel bir saha yapılmış olacak. Hedefimiz odur ki Sayın Valimizin tabii direktifleri doğrultusunda diğer sahayı da ciddi anlamda İyileştirdikten sonra oraya en azından bir 1500 kişilik bir tribünle iki sahayı da buluşturup işte final maçlarımızı, şampiyonluk maçlarımızı ya da herhangi bir profesyonel lig maçımızı yapabilecek düzeye gelmeyi ümit ediyoruz açıkçası.
Bolu 1. Amatör Küme'ye isim sponsoru olan Akay Kardeşler Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı Cemil Akay söz aldı. Akay, amatörün güçlü olmasının Boluspor'u güçlendireceğini belirtti.
Başkanımız işte bu sene de yine dedi bir destek verir misin? Dedim ki ne demek? Her zaman amatörümüz yanındayız. Amatörler güçlü olacak ki Boluspor güçlü olacak. Yani sonuçta Boluspor bence amatörlerin altyapısının bir altyapısıdır. İnşallah yeni sezonda hayırlı, sağlıklı, sakatlık olmadan iyi bir sezon geçirmenizi dilerim. Ayrıca ben bütün kulüplere de kendi şahsıma küçük bir miktarda bu sene destek vermek istiyorum. Onu da buradan belirtmek istiyorum. İnşallah Bolu için hayırlı olur diyorum. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.